bin dokuz yüz kırk dört yılının iki Kasım'ında bir adam ölüyor. Amerikalı biri bu. Bunun ölümü çok ilginç, çok büyük bir üzüntü yaratıyor.
Bir inovasyonun değer üretip üretmeyeceğini görmek için üç şeye bakmamız lazım. Bir, ihtiyaç var mı? Yapılabilir mi? Yapmaya değer mi?
İnovasyonun bir kör noktası var.
İnovasyon için süper kahramanlara değil, Voltran'a ihtiyacımız var.
Bugün bulduğumuz bir çözüm yarının sorunlarını yaratmıyor.
İnovasyonun da teknolojinin de patika bağımlı bir şey olduğunu görüyorum.
Labor dediğimiz şey temel olarak baktığın zaman yani çalışmak anlamına geliyor Latince, zorluk demek.
Macar asıllı bir e, bilim kadını olan Maria Telkes'in bu konuda son derece önemli, çığır açıcı.
Diyor ve tarihi değiştiren bir cümlesi var. Patron, benden başka ne yapmamı istiyorsun?
Fazlı abi, zaman, mekan ve harekette ilk yayınımızı gerçekleştirdik. Aslında değişimin anlamını konuştuk. Değişim evet. bilgi ve seçeneklerle doğar demiştik. Bugün istersen e, değişimin yönetimi tarafına girelim. Değişim yönetilebilir mi veya nasıl yönetebiliriz? Bunun getireceği e, kör noktalar neler veya nasıl bir yaklaşım gerektiriyor? Buradan bir giriş yapalım istersen.
Evet Hüseyin, şimdi e, şuradan başlayabiliriz. Doğada çeşitlilik var. Çeşitlilik sürekli bir değişiklik yaratıyor. O değişiklik ürettiği şey belirsizlik. Belirsizlik daha önce, bu belirsizlik öncesi zamandan tekrar geleceğe doğru gitmenin yolu tabii ki adaptasyon.
Hı hı.
E, hem teknoloji hem iş dünyasının getirmiş olduğu koşullar diye bakarsak buna devletlerin regülasyonları, politikalar, e, nüfus artışları, trendler, o doğal felaketler, hepsine baktığımız zaman aklımıza gelen çok basit bir şey oluyor. O da bu değişime karşı adaptasyon, adaptasyon içinde elimizdeki en iyi alet inovasyon.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan bakmak sanki bana çok rahatlatıcı geliyor. Fakat bir taraftan da inovasyonun bir kör noktası var. İnovasyonu biz çok yüceltiyoruz. Doğru. Çok gözümüzde büyütüyoruz. Bazen mistik kavramlar yüklüyoruz. Fakat en nihayetinde inovasyonu yapanlar insanlar.
Tabii.
Bu insanların karakterleri var. Bu insanların kontrol edemedikleri egoları var. Bu insanların sıkıştıkları yerler var. Beklentileri, hevesleri, arzuları, inançları var. Ve en nihayetinde insan ve insan grupları bunu yaptığı için bu inovasyonun da karanlık tarafları var. Ama bu karanlık taraf sadece insandan kaynaklanmıyor. İkinci ve bence belirleyici karanlık taraf zamanla ilgili. Bugün bulduğumuz bir çözüm yarının sorunlarını yaratmamalı. Ve bunu ne yazık ki inovasyonda e, kısa vadede görmemiz çok mümkün değil. Aklımda bununla ilgili birkaç tane örnek var. Onlardan da bahsedebilirim. Mesela ben sana şöyle bir şey sorsam. Bugünün dünyasında e, inovasyon deyince aklımıza bir sürü insan geliyor ve bu inovasyonu yöneten kişiler içerisinde de hakikaten bazen kahraman rolüne bürünenler, bazen toplumu kurtarıcı rolüyle sürüklerken öbür taraftan son derece yüksek oranda risk nedir bilmeden risk alanlar, kurumları tehlikeye atan, farklı görüşleri olan insanlar var.
Hı hı.
Bu konuda sen bize kimi örnek gösterirsin? İnovasyonun e, yaratıcısı, inovasyonun sahibi görünmekle beraber aslında ciddi şekilde hatalar yapan, kurumlara ve topluma da e, olumsuz etkileri olan kişiler desem ne söylersin?
Hı hı. Ben bunun tersine inanıyorum, öncelikle onu söyleyeyim. Ee, inovasyon için süper kahramanlara değil, Voltran'a ihtiyacımız var diyorum. Ve aslında kolektif bir ruhla az evvel bahsettiğin daha sorumlu tipte inovasyonları inşa edebileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu anti kahraman olarak kendi bakış açımda da sanki Elon Musk'ı tanımlayabiliriz.
Evet. Hangi konuda? Elon Musk derken kafana neyi geliyor?
Mesela güneş e, enerjisi dediğimiz zaman yine akla gelen isimlerden bir tanesi Elon Musk. Fakat geriye gittiğimizde e, bin dokuz yüz kırklı yıllarda M I T'de e, Macar asıllı bir e, bilim kadını olan Maria Telkes'in bu konuda son derece önemli, çığır açıcı, vizyoner çalışmalar yaptığını görüyoruz. Hatta bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Popular Science dergisine kapak oluyorlar. Tabii bir hayalleri var. E, evlerin güneş enerjisiyle ısıtılabileceğini öngörüyorlar. O dönem için muazzam bir şey. Düşünün, İkinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmışız.
Evet.
Yeni bir dünya hayali var ve bunun e, vizyonunu ortaya koyuyorlar. Bunu gerçekleştirmek o kadar kolay değil ama hani bugüne baktığımızda ben e, inovasyonun da teknolojinin de patika bağımlı bir şey olduğunu görüyorum. E, yaptığım araştırmalar sıfırdan birden olmak yerine e, üzerine koya koya birçok farklı ismin ortaya koymuş olduğu birikimlerle büyük çığır açıcı inovasyonların doğduğuna inanıyorum. Hani bu açıdan biz belki Elon Musk'ı görüyoruz ama onun arkasında Maria Telkes gibi onlarca, belki yüzlerce bilim insanının çalışmaları var.
Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla az evvel söylediğine çok katılıyorum. İnsanı ihmal etmemek gerekiyor. Neticede inovasyonu hala insanlar yapıyor ve insanlar için yapıyoruz.
Hala.
İnsanlar için de yapmaya e, devam edeceğiz. Belki e, bugün bunun zorluklarını yaşadık ama yakın gelecekte de farklı metotları, farklı araçları tanımlamaya ihtiyacımız var. Özellikle kör nokta tarafını biraz daha açmanı isteyeceğim Fazıl abi.
Olur.
Ee, söz sende.
Yine kavramlardan başlamakta fayda var. Çerçeveyi iyi koymaya da yarıyor bu. E, berraklaşmaya başlıyor konuştuğumuz konunun bağlamı. Şimdi e, Bugün Ar-Ge diye bir laf var. Çok yoğun şekilde kullanılıyor bu lafa baktığın zaman işte Ar-Ge, Ar-Ge geliştiriyoruz, Ürge, Ar-Ge diye bahsediliyor. Daha önce bunun adı laboratuvar.
Hı hı.
Laboratuvar da labor'dan geliyor.
Hı hı.
Aslında labor ilginç bir kelime. Ee, labor dediğimiz şey temel olarak baktığın zaman yani çalışmak anlamına geliyor Latince. Zorluk demek.
Hı hı.
Bir zorluk, bir mücadele istiyor. Fransızca ve İspanyolca'da bir karşılığı var. Tarlayı sürmek. Tarlayı o zorla taşı işte hani gözümüzün önüne getirelim değil mi? Doğada en ilkel haliyle. E, labor kelimesinin yani bu çalışma tarafının Türkçe karşılığı da emek.
Hı hı.
Bu arada emek kelimesi de zorluk demek. Zorlukla mücadele demek. İki tane e, başlık var burada. Bunlardan bir tanesi optimate. Öbürü populare. Optimate ile populare de e, Roma'da optimate opt'tan geliyor. Operasyon diye bugün kullandığımız şey. E, optimum kavramının başladığı yere baktığında en iyi demek optimum. E, aslında o zamanki karşılığı Latincesi en iyi ama e, e, popülare denilen de halktan yana olan demek. Yani ne kadar ilginç değil mi? Bir tarafta iki ayrı grup bunlar senatoda. E, dolayısıyla bir optimum peşindeyiz. Biraz önce söylediğin cümleye şöyle katkıda bulunayım. Yani Elon Musk'ın getirmiş olduğu şey ve onun gibilerin getirmiş olduğu şey bir optimizasyon süreci.
Hı hı.
Benim hep kullandığım ve de şöyle bir teklifim var. Sanıyorum programlar boyunca da devam edeceğiz buna. Performans kelimesinin yerine artık efficiency'yi, yani bu verimliliği koymak.
Hı hı.
Çünkü böyle baktığımız zaman daha kolay ölçebiliyoruz. Performans çok daha e, dağınık hale geldi. Oysa performansın anlamı da e, bir seviye demek.
Hı hı.
E, o seviye, ulaşılan bir seviye. Onun Türkçe karşılığı Arapçadan gelen idrak. İdrak da bir seviye demek. Yani idrak ettik, şu seviyeye geldik, buraya geldik. Şimdi benim örneğim çok enteresan bir örnek. Şöyle örnek, inovasyonun karanlık tarafları derken e, bin dokuz yüz kırk dört yılının iki Kasım'ında bir adam ölüyor. Amerikalı biri bu. Bunun ölümü çok ilginç, çok büyük bir üzüntü yaratıyor. Hatta bu Wright kardeşler de çok değerli bir dostumuzu kaybettik diyorlar. E, Thomas e, Wrigley diye bir adam var. Thomas Wrigley çok yaratıcı bir ailede doğuyor. Annesinin büyük babası bin sekiz yüz altmışta bir sürü e, işte elinde patentleri olan biri. Babası e, lastik üretimine katkıda bulunmuş otomobil endüstrisinde biri. Kendisi bin dokuz yüz on bir yılında e, Cornell Üniversitesi'nden makine mühendisi olarak mezun oluyor. E, lisede hayranlık duyduğu konu, makine mühendisliği okumuş ama lisede hayranlık duyduğu konu kimya. Cebinde de bu kimyadaki biliyorsun elementler listesini yani uzun yıllar neredeyse ölene kadar cebinden hiç çıkarmıyor. Çünkü bin dokuz yüz on bir yılında okulu bitirir bitirmez kendisi e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu Ohio kentine geliyor. Biliyorsun işte Wright kardeşler de oradan. Ohio kentinde e, Bu kentin içerisinde bir laboratuvar var. Bu laboratuvarı daha sonra, Velco'dur laboratuvarın adı. Bu laboratuvarı daha sonra General Motors satın alıyor. Laboratuvarda bir adam var, ünlü bir adam. İlk e, kasayı bulmuş, otomatik kasayı marketlerde hem herhangi bir şekilde sahtekarlık olmasın hem ödeme kolaylığı oluşsun diye. Bu adamın adı da Charles Kettering. Charles Kettering'in yanında başlıyor. Atölyede bir laboratuvar olarak düşünelim. Bu atölyede çalışırken küçük bir iş veriyorlar buna. Bu işini yaptıktan sonra e, başarıyla bitiriyor ve tarihi değiştiren bir cümlesi var. Patron, benden başka ne yapmamı istiyorsun?
Hı hı.
O zaman da otomobil endüstrisinin büyük bir sorunu var. Hatırlarsan bazı siyah beyaz filmlerde görürüz. Otomobiller önden bir krankla çalıştırılır. Takır tukur sesler filan gelir. Çünkü Hüseyin, otomobillerde vuruntu var.
Hı hı.
Hareket halinde giderken otomobiller çok sarsarak gidiyorlar. Ve diyor ki bu vuruntuyu kaldıralım. Bu öyle kolay bir süreç olmayacak. Bayağı sorunlu bir süreç olacak ama tarihi değiştirecek de bir buluşla geliyor. Ya bu vuruntuyu nasıl kaldırırız, ne yaparız? Yani ne yaparsak bu vuruntuyu ortadan kaldırırız diye bakarken kendisi e, Kettering'den de yardım alıyor. Kettering kimyayla da ilgili biri. Orada bir bitkinin, e, arbulus denen bir bitki var. Bu bitkinin kırmızıya, hani şöyle e, Türkçe'de e, ne olduğunu bilmiyorum onun adının ama böyle yuvarlak top gibi bir bitki vardır. Tüyleri vardır.
Hı.
E, sarı ve kırmızı renklidir. Bu güneşten kırmızı rengini sürekli alıyor. Kettering'in teklifi, ya diyor bunun içindeki yakıta bakalım. Çünkü optik kameralarla baktığı zaman aslında yakıtın çok ani şekilde patlamasından kaynaklanıyor. Bu da motora vuruntu şeklinde e, neredeyse ciğeri sallanıyor otomobilin içindeki insanların. Onun içine e, kırmızı maddesini katarsak acaba o renk, yani güneşin rengi alıyor, böyle bir korelasyon var kafalarında. Kırmızıyı yaratan şey iyot. İyotla beraber kırmızıyı ekliyorlar. Sonra bakıp gördükleri konu şu, aslında kırmızının bir etkisi yok, iyotun bir etkisi var. Bu çalışma beş yıl sürüyor. otuz üç bin ayrı test yapıyorlar. Yani kendisi de söylüyor, kimyadaki işte o biraz önce söylediğimiz ne kadar e, element listesi varsa hepsini arka arkaya deniyorlar, deniyorlar. En sonunda e, buldukları çok ilginç bir çözüm var. Tetratil sayesinde tetratile bakıyorlar ki bir çay kaşığı tetratille, bir sürü denemeden sonra tabii ki, tetratil sayesinde e, motordaki vuruntu ortadan kalkıyor. on sene içerisinde otomobil sayısı üçe çıkıyor. Amerika'daki bütün otomobiller bu benzinden kullanıyor. Çünkü tetratil kullanımı bir adım sonra e, kurşuna dönüyor. İşte kurşunsuz ve kurşunlu benzinin hikayesi bu. O kurşunlu benzin daha sonra insan hayatını son derece kötü etkiliyor. Çok zehirleyici bir madde aslında. Bu e, kurşun üretiminden yola çıktığında e, gelecekte E, ilk bunun üretildiği fabrikada kurşun üretimi olduğu için bu fabrikadaki sekiz işçi ölüyor. Sonra üç yüz tane işçi bundan zarar görüyor. Kendisi e, bunu bir şekilde işte komisyonlar, bilim deneyleri vesaire vesaire diyerek zararlı olmadığını ispat etmeye çalışıyor ve o gün kurullarda bunu kabul ediyorlar. Çünkü performansı arttırmış, verimlilik. O performans arttığı için General Motors büyük karlar yapıyor. General Motors'un da e, ikinci bir e, şirket var. O günün dünyasında bunu çözdükleri için otuz üç bin kez denedikten sonra çözdükleri için peki şimdi sırada ne var? Sırada soğutma var. İkincisi de soğutma. Soğutma işi için Frigidaire şirketi satın alınıyor. Ortak beraber işler yapılıyor. Orada temel bir sorun var. O günün dünyasında elektrikli soğutma işi yok. Nasıl soğutacaklar? Kutuplardan ya da kutuba yakın bölgelerden buz getiriliyor. Hatta Brezilya, Hindistan'a bile buz ithalat, ihracatı var Amerika'dan. Yok çünkü. Soğutmak için kullanmak zorundasın. Fabrikalarda da o nemli ortam yerine kuru ve serin ortam ihtiyacı var. Sonuç itibariyle buradan da bu sefer soğutucu keşfediliyor. Yine kimya devreye giriyor. Üç tane materyal. Bu sefer çok hızlı ilerliyor çünkü önceden buna tilki yolculuğu diyor, e, tilkinin yolu diyor veya e, üç tane materyal buluyor. Flora bakıyor, klora bakıyor, karbona bakıyor. Kloroflorokarbonu bulan da bu adam. Dolayısıyla e, bütün bu atmosferi delen aslında C F C dediğimiz kloroflorokarbonun bulucusu da bu. Özete gelirsek mesaj şu: inovasyonu o gün bulduğunda o gün için bir çözüm yaratıyor ama geleceğin çok büyük bir sorununu yaratıyor. Ve Charles Midgley, e, Thomas Midgley ne yazık ki çok enteresan bir şekilde e, kendisi elli bir yaşında, çok erken yaşta çocuk felcine yakalanıyor. Ve bu çocuk felcine yakalanmış biri olarak hayatını sürdürürken artık yatağa bağımlı hale geliyor. Yatakta yapmış olduğu mekanik bir cihaz var. Yataktan kolaylıkla kalkması, inmesi vesaire için. Söylenen odur ki iki Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte ölü bulunuyor. Aslında intihar ettiği söyleniyor. Şimdi bu müthiş zeka, hem kimya var, hem mühendislik var, beraber çalışma var, laboratuvar var. Bir iyilik, iyi olan bir şey için uğraşıyor. Ne yazık ki e, neredeyse onlarca yıl boyunca insanlara büyük zarar veren, o kurşunlu kurşunsuz benzine dönen, kurşun sayesinde ve de kloroflorokarbon sayesinde insanlığa çok büyük zarar veren bir ürüne dönüyor. İşte benim sana biraz önce bahsettiğim inovasyonun karanlık tarafı bu. Sadece insan değil, bir de zaman etkisi var. Bunu görmek lazım size.
Kesinlikle. Şimdi e, çok güzel çağrışımlar yaptı abi bu söylediklerin. E, benim de yakından takip ettiğim bir İDEO ekolü var. Alex Osterwalder. Bunların özellikle iki binli yılların başlarında ortaya koydukları bir kavram var. Diyorlar ki bir inovasyonun değer üretip üretmeyeceğini görmek için üç şeye bakmamız lazım. Bir, ihtiyaç var mı?
E, yapılabilir mi? Yapmaya değer mi? Şimdi gelinen noktada çok hızlı bir şekilde yirmi beş yıl içerisinde biz öyle bir noktaya geldik ki bu üç soru artık yetmiyor bize. Bunu iki tane daha eklememiz gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Onlar da işte gerçekten bu çözüm dünyamızı daha iyi hale getirecek mi? Beşinci soruda etik açıdan sorunlu mu? Sanıyorum buralarda iş dünyası olarak veya liderler olarak veya yeni yetişmekte olan liderler olarak henüz yolumuz net değil.
Maalesef, maalesef.
Ee, bu konunun e, prensipleri, ilkeleri, mevzuatı oluşmuş durumda değil. Bu da zaten önümüzde duran başlı başına bir yönetişim meselesi olarak karşımızda. İstersen burada ikinci bölüme noktayı verelim. Bir sonraki programda da devam edelim.
Süper fikir.
<laughs> Süper.